A şıkkı İçişleri Bakanı, B şıkkı Başbakan, C şıkkı Başbakan Yardımcısı, D şıkkı Meclis Başkanı.
Evet.
Şimdi böyle nasıl söyleyelim ünvanlar olduğu zaman açıkçası ben tedirgin oluyorum. Kim bilir soru nereden gelecek?
Aynen.
Aman aman ne kadar ne üyesiyle ne seçilir, o olur bu olur. İnanın o kadar zor bir şey değil. Gayet kolay bir sorumuz olacak. Soracağım, ardından sürenizi başlatacağım. Eskiden Vezir-i Azam vardı biliyorsunuz.
Evet.
Sizce Vezir-i Azam günümüzde burada gördüklerinizden hangisine denk gelir Firuzan Hanım? Süreniz başladı.
Vezir-i Azam Sultanın yardımcısı olarak biliyorum.
Hı.
Bizde de Başbakan, Cumhurbaşkanı, Başbakan ve Başbakan yardımcısı olarak gidiyor diye sıralamayı biliyorum.
Hı.
Meclis Başkanı, İçişleri Bakanı değil. Onu eleyelim.
Şöyle küçük bir çarpı koyayım sizin için, hatırınızda kalsın.
Evet. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Başbakan yardımcısı, yok pardon. Cumhurbaşkanı, Başbakan, Meclis Başkanı, Başbakan yardımcısı olarak sıralamayı düşünüyorum ama Vezir-i Azam yani Meclis Başkanı, Cumhurbaşkanı, Meclis Başkanı, Başbakan, Başbakan diye düşünüyorum.
Hı hı. Öyle mi?
<laughs> Öyle düşünüyorum.
Son saniyeleriniz.
Hay Allah'ım.
Firuzan Hanım, süreniz doldu.
Doldu mu?
Bir cevap bekliyorum tabii sizden ama aklınızda kalanları son böyle bir derleyebilirsiniz tabii ki rahatlıkla.
Tamam.
Acele ettirmeyeceğim sizi. Yeter ki bir doğru cevap gelsin.
Ne desem? Meclis Başkanı diyeyim.
Meclis Başkanı diyeceksiniz.
Evet.
Firuzan Hanım, emin misiniz? Bunu cevap olarak kabul edeyim mi?
Çok emin değilim ama Meclis Başkanı diyorum.
İşaretliyorum efendim.
İşaretleyelim.
Sizin tercihiniz Vezir-i Azam'a günümüzde denk gelen olsa olsa Meclis Başkanı olur. Pekala Firuzan Hanım, an itibariyle vermiş olduğunuz cevabı değiştirmeniz mümkün değil. 500 lira değerinde bir soru. Ailenizle konuşun bakalım onlar ne diyorlar. Acaba haklı mısınız değil misiniz?
<laughs> Firuzan.
Anne ilkten doğrusunu söyledin.
Şimdi eskiden padişah, şimdi cumhurbaşkanı.
Niye sonra değiştirdin ya?
En yüksek, en tepedeki adam. Vezir-i Azam onun yardımcısı, vezir. Yani şeyde ne derler, Kanuni Sultan Süleyman'ı düşün.
Evet.
Onun işte vezirini düşün.
Pargalı'yı düşün mesela, tamam ya, o da başbakan gibi düşün.
Pargalı düşün. O başbakan yetkileri gibi en yüksekten sonraki ikinci adam.
Evet.
Şimdi sen meclis başkanı diyorsun. Yani divan başkanı değil ki, bu vezir-i azam diyor.
Ben onu sanki ikinci...
Ha bir de ilkten başbakan dedin yani.
Ya Firuzan beklemiyorduk valla.
Neyse tamam yani.
Ya bu ilk soru. 500 ile kurtaralım.
İlkin sonun şeyi yok anne yani 500 lira şu an
Ya ama çok basit bir soruydu. Çok
Ya tamam ama biliyorum da yani.
konuşuyorsun.
çok basit bir soru.
Zaten ilk soruda ilk çıkan benim ve heyecanlıyım.
Ama doğru söyledi zaten.
Soru.
Doğru söyledi. Niye değiştirdin yani? Niye vazgeçtin? Yani her zaman ilk söylenen doğrudur.
Ateş Bey, siz olsanız başbakan mı derdiniz?
Ben de başbakan derdim.
Ben olsam başbakan derdim.
Aynen ben de öyle.
Arzu Hanım, siz de öyle derdiniz.
Ben de öyle cevap veririm.
Eşiniz de kızınız da ben olsam başbakan derdim diyor. Ama siz bir şekilde başbakan dedikten sonra artık sezgileriniz sizi nasıl yönlendirdiyse meclis başkanı olabileceğini düşündünüz. Firuze Hanım'ın 500 lira değerindeki bir soru. Bu soruya vermiş olduğunuz cevap, yani meclis başkanı,
Değil. Mi?
çok isterim sizin dediğiniz olsun.
Evet.
Ama değil.
Olsun olsun
Evet, o, hadi artık ama.
Hadi, hadi öldürmeyin bizi.
lütfen. Sevineyim.
Vermiş olduğunuz cevap yanlış.
Ha.
Ne? Başbakan mı?
Başbakan olmalıydı.
İlk söylediğin doğru. Mantık doğruydu işte. Cumhurbaşkanı, başbakan, padişah, vezir. 500 lira gitti.
Ay.